Bir kardiyolog olarak beni en fazla zorlayan konulardan bir tanesi de kalp damar hastalıklarının gerçekten çok gizli olabilmesi ve bizim testlere ihtiyacımızın olması. Bakın bu hastamızda yani kendiniz de bakınca göreceksiniz, burada çok ciddi bir damar tıkanıklığı var. Yani neredeyse içeriden teli gönderdiğimizde bile akım kesiliyordu. Şurada çok ciddi bir tıkanıklık var ve pıhtılı bir tıkanıklık. Ve bu hastanın ciddi bir şikayeti yok, biliyor musunuz? Bu hastayı biz yaptığımız muayeneler sonucunda damar tıkanıklığını gördük. Nasıl olur diyorsunuz? yüzde doksan beş tıkanıklık ama nasıl şikayet olmaz? Bu hastamızda şikayet olmaması nedenlerden bir tanesi şeker hastalığı. Yani altta yatan şeker hastalığı nedeniyle semptomlar ortadan kalkabiliyor. Yine altmış beş yaş üstünde tipik şikayetler ortada kalmayabiliyor. Ama hastanın damarını açınca bize şunu söylüyor. Hocam ben aslında eskiden yokuş çıkarken yoruluyormuşum. Hocam aslında benim nefesim darmış. Damar açılınca şikayetlerim geçti. Yani altta yatan gizli şikayetlerinizin kaynağı kalp olabilir. yüzde doksan beş tıkanıklık ama göğüs ağrısı yok. Gerçekten bizi hala çok zorlayan bir konu. Damar tıkanıklığının her zaman belirti vermemesi bizlere saç baş yoldurtuyor. Bazen tetkikler sonucunda bu damar tıkanıklığına ulaşıyoruz. Hastalar bize gelip kolay kolay hocam benim göğsüm ağrıyor, sıkışıyorum, bir anjiyo yapın da damarım açılsın demiyor. Hastalar bize müphem şikayetlerle geliyor. Kontrollerde biz bunları tespit ediyoruz. Ve bu hastamıza bu anjiyo yapmasaydık yani önümüzdeki bir aylık, üç aylık dönemde kriz geçirme ihtimali o kadar yüksekti ki hastanın hayatı kurtuldu. Tamamen kontrole geldiği için kurtuldu. Gelmeseydi göremeyecektik. O yüzden kalp damar hastalıkları hala gizlidir diyebilirim.